İtikaf bir kişinin kendisini bir mescitte sırf Allah'a ibadet etmek için hapsedip oradan çıkmaması demektir. İtikaf üç kısımda incelenmektedir. Vacip olan, sünnet olan ve müstehap olan itikaftır. Vacip olan itikaf adanan itikaf demektir. Yani şu işim olursa beş gün itikafa gireceğim. Bu itikaf vacip olan itikaftır. Sünnet olan itikaf, Ramazan'ın son on gününde girilen itikaf sünnet olan itikaftır. Müstehap olan itikaf ise herhangi bir zamanda herhangi bir süreliğine girilen itikafta müstehap olan itikaftır. Ve bu itikafların geçerli olabilmesi için gerekli bir takım şartlar var. Bu şartlardaki asıl rükün mescitte girilmesidir. Yani erkek için mescit olmazsa olmaz, kadınlar için ise evlerinin mescitleri olmazsa olmaz kabul edilmektedir. Bunun dışında Müslüman olacak, akıllı olacak, işte niyet edecek, eğer kadınsa hayız ve nifastan temizlenecek veyahut da dışarı çıkma gibi bir takım itikaf yasaklarına düşmeyecek. Yani itikafta bu şartlara haiz olmak suretiyle o kişi itikaf şartlarını yerine getirmiş olacaktır. Kıymetli kardeşler, itikaf bilindiği üzere Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Ramazan'ın son on gününde yapmış olduğu ve sürekli devam etmiş olduğu sünnet-i müekkede olan bir ibadettir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hiç ihmal etmemiş, hatta vefatından önceki Ramazan'da ise yirmi gün olarak bu itikafı ifa etmiştir. Kıymetli kardeşler, İslam'da gün geceden başlar. Dolayısıyla İtikafa niyet edeceğimiz zaman da diyelim ki otuz çeken bir Ramazan'da yirminci gündüzün gecesi yirmi birinci gün demektir. Mesela bugün Ramazan'ın yirmisi olsun. Bu akşam geldiği zaman da yirmi birinci gece girmiştir. O zaman yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Bakın on günü bu şekilde tamamlamış olacağız. Ve Ramazan'ın otuzuncu gününün gecesi ise Ramazan değil, bir sonraki ay olan Şevval'in gecesi olacaktır. Bu nedenle eğer Ramazan otuz çekiyorsa yirminci günün gecesinde itikafa gireceksiniz. Eğer Ramazan yirmi dokuz çekiyorsa on dokuzuncu günün gecesinde itikafa gireceksiniz ki on günü tamamlamak adına bunu yapmamız gerekecektir. Peki hocam çıkışı ne zaman? Çıkışı da otuzuncu gün veyahut da yirmi dokuz kaç çekiyorsa akşam namazıdır. Akşam namazında itikaf biter. Yoksa ikindi de bitmez. Ha, vacip olan bir itikafsa sıkıntı ama nafile ise zaten o noktada bir esneklilik var. Ama itikafın bitiş vakti akşam namazıdır. Lütfen bu konuya da dikkat edelim. Eğer bu kişi vacip olan bir itikaf yapıyorsa bunun en asgari süresi bir gündür. Çünkü Hanefi mezhebine göre vacip olan itikafta oruç olmazsa olmazdır. Zira Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem la i'tikafe illa bis-savm buyurmuştur. İtikaf ancak oruçladır. Dolayısıyla vacip olan bir itikafa niyet ediyorsanız bir günden aşağı olmayacaktır ki o süreyi de oruçla geçirmek zorundasınız. Ancak nafile olan bir itikafta ise bu konuda mezhebimiz içerisinde farklı kanaatler vardır. Bir görüşe göre tıpkı vacip itikaf gibi kabul ederek bir günden aşağısına izin vermezlerken bu noktada fetva verilen görüş ise kısa bir süreliğine de olsa bir anlık da olsa itikafın geçerli ve caiz olduğudur. Bu nedenle mescitlere girdiğimiz zaman da namaz süresi içerisinde veyahut da belirli bir süre içerisinde veya da birkaç saatlik bir periyotta itikafa niyet etmek suretiyle kısa da olsa itikaf sevabına nail olabilirsiniz. Nafile de bu konuda olanak söz konusudur.
Öncelikle itikafın rüknü beklemektir. Erkekler için bu beklemek mescitte olmazsa olmazken kadınlar için evlerinin mescidinde olması talep edilmiştir. Bu nedenle hanımefendiler evlerinde itikafa girecekleri zamanda itikafı evlerinin mescidinde girmeleri gerekecektir. Ki fıkıh kitaplarımıza bakmış olduğumuz zaman da evlerinde mescit olmayan kimselerin orada itikafa giremeyecekleri bile ifade edilmiştir. Yani evlerde bir mescit tayin etmek o nedenle önemlidir. Bu nedenle her bayanın evinde namaz kıldığı bir köşeyi burası benim mescidimdir diye kabul etmeli ve ittihaz etmelidir. Bunun ötesinde hocam ben öyle bir yer yapmadım. O zaman bir yeri tayin etmelisiniz. Şunu ifade edelim. Bir, bir mescit addetmelisiniz evinizin içerisinde. Benim itikafa gireceğim yer burası. Bir oda. Ve o odada itikafa girmelisiniz. İki, eğer itikafa girecekseniz eşinizden izin istemelisiniz. Eşiniz izin vermiyorsa itikafa giremezsiniz. Çünkü itikaf süresi içerisinde bilindiği üzere itikafı bozan şeyler nelerdir? İşte cinsel ilişki yasaktır, o odadan dışarı çıkması yasaktır. Sadece kadr-ı zarure çıkar girer. Dolayısıyla kocanız bunu talep etmeyip kabul etmeyebilir. Bu nedenle kocanızın iznini almanız gerekiyor. Hocam ben kocamın iznini aldım, evimde bir mescit addettim. Şimdi ne yapacağım? Üçüncü olarak girmiş olduğunuz itikaf odanızdan kadr-ı zarure dışarı çıkmalısınız. Sadece abdese gidip gelmelisiniz. Ha hocam ben nafile yapıyorum. Bakın normalde vacip olan bir itikaf olsaydı bir kadın evinin bir odasında itikafa girdiği odadan diğer noktaya geçseydi zaruret olmadan itikafı bozulacaktı. Ancak nafile olduğu için tabi bu konuda esneklikler var. Bu nedenle hani hakkıyla bir itikaf yapmak için bunlara uymalısınız. Vacip itikaf gibi hareket etmelisiniz. Onun dışında tamamen o on gün boyunca orada ibadet, zikir ve Kur'an-ı Kerim okumakla meşgul olmalısınız. Bunun dışında hiçbir surette itikafı bozucu eylemde bulunmamalısınız. Hocam evde kimse yok, yemek yapıcı bir kimse yok. Nasıl olacak? Eğer vacip itikafa giriyorsanız itikafınız bozulur. Yapamazsınız. Eğer nafile itikafa giriyorsanız zaten kocanızdan rıza almanızın nedeni de budur. Ha hocam rıza izin veriyor ama başka bir türlü vermiyor. O zaman nafilede esneklikler yine var. Yine en azından vazifelerinizi yapar, geriye dönersiniz. Fakat hakkıyla bir itikaf sadece on gün kendinizi oraya hapsetmekte olacak. Ancak başka bir alternatif yoksa nafile bir itikaf yapıyorsanız, eşiniz, çocuklarınız bu noktada onların ilgilenilmesi noktasında kimse yoksa size yardımcı olacak. O zaman onların ihtiyaçlarını görüp tekrar vazifenize olan yani ibadet yapmış olduğunuz o odaya geçmelisiniz. Yani itikaf ruhunu bu şekilde yaşamalısınız.